Hangi roman?
Anna Karenina işte.
Ben merak ettim de hatırlıyor musun diye.
Hatırlıyorum evet. Nasıl birine aşık mısın merak ettim.
Ben şu anda sana dönüp desem ki aynaya bakman kafi, çok mu yersiz olur? Yasmin sen beni affettin mi? Yoksa ben senin herhangi bir hareketine bakıp ümitlenmeyeyim mi?
Seni ümitlendirdiğimi düşünmüyorum Tolga. Ve bugün Aybike ile konuştum. Annemden para aldığı için çok utandığını söyledi bana. Çok çaresiz hissettiğini, muhtaç kaldığını anlattı. Ömer ve Oğulcan için yapmış. Onlar okula dönebilsin diye. Bir de seni söyleyip durdu. Tolga suçsuz diye.
Sen beni hala suçluyor musun?
Sadece gelip her şeyi bana anlatmanı isterdim.
Keşke zamanında gelip anlatsaydım. Ama daha da doğrusu keşke sen bunların hiçbirini öğrenmeseydin Yasmin. Ben kaç gündür düşünüyorum. Seni ne kadar kırdığımı, seni ne kadar üzdüğümü.
Ben özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Sarılabilir miyim?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.